Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Permütasyon konusuna devam ediyoruz. beşinci adımdayız sevgili arkadaşlar. Bu adımımızda çok güzel bir notla başlıyoruz. N kişi yan yana n faktöriyel sayısı kadar sıralanabilir. Bu ne anlama geliyor? Örneğin yedi kişi kaç faktöriyel sıralanabilir? yedi faktöriyel. Anlaşıldı mı? Bunun mantığını permütasyona geçiş yaptığımızda anlatmıştım arkadaşlar. Yani aslında bu P n'in n'lisi anlamına geliyor. Ne demek istiyorum? N kişi arasından n kişiyi seçeceğiz. Yani tamamını seçeceğiz. Ve bunları kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? E bunun cevabı da n faktöriyeldi. Hatırladınız mı? Hocam anlamadım. Abi hiç önemli değil. N kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? N faktöriyel. üç kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? üç faktöriyel. Cevabımız ne? altı. Eyvallah. Bunu ispatlayalım mı? Mesela üç kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralayabilirsiniz? Örneğin A B C olsun arkadaşlar. Ali, Burak, Can. Bunları kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? Sıralayalım. Ali, Burak, Can olabilir. Yani A B C olabilir. Daha sonra A C B olabilir. B'yi başa getirin. B A C, B C A. Daha sonra C'yi başa getirin. C A B, C B A. Ne yaptım? Bu üç zatı sıraladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı farklı şekilde sıralayabilirim. Adamlar demiş ki zahmet etme. üç kişi var mı? üç faktöriyel, cevabımız altı. Aha. Eyvallah. beş kişi yan yana kaç faktöriyel sıralanabilir? Hocam ben anlamışım. beş faktöriyel cevabımız yüz yirmidir. Harikasın sen. Bilet sırası için tek sıra halinde arka arkaya sıralanmış dokuz kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? Hocam dokuz faktöriyel. Ve eyvallah. Bu kadar ha. üç erkek dört kız yan yana fotoğraf çektireceklerdir. Kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilirler? Yani üç, dört daha yedi kişi var arkadaşlar. yedi kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? yedi faktöriyel. Burada şart yok ki. Eyvallah. beş kız üç erkek yan yana oturacaklar. Kızlar bir arada olacak şekilde kaç farklı şekilde oturabilirler? Hemen notunuzu alın arkadaşlar. Yan yana diyorsa yan yana olanları bağlıyorsunuz, bir sayıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Yan yana diyorsa yan yana olanları paketliyoruz, bir sayıyoruz. Şimdi beş kız var, yazıyorum. beş kız var, üç tane de erkek var. Aha, aha. Ne yapacakmışız? Kızlar bir arada olacak. O zaman hemen ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Hemen bu kızları bağlıyorum. Sanki burada bir kişi varmış gibi düşüneceğiz. O zaman bir kişi burada, üç kişi de burada, üç bir daha dört kişi. dört kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? dört faktöriyel. Görev bitene kadar çarpmaya devam. Görevim bitmedi, o yüzden çarpmaya devam. Görevim ne? Ben şu ana kadar bunları sıraladım. Bu kızlar da yan yana ama kızlar kendi aralarında kaç farklı şekilde sıralanabilir? beş kız, beş faktöriyel. Cevabımız dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel Ceyhan. Anlaşıldı?
altı kız dört erkek yan yana oturacaklar. Erkekler bir arada olacak şekilde kaç farklı şekilde sıralanabilir? Hocam erkekleri bağlayacağız ha. Eyvallah. Erkekler yan yana dediği için erkekler sanki, sanki bir kişiymiş gibi düşüneceğiz. bir altı daha yedi kişi yedi faktöriyel çarpı erkekler dört erkek kendi aralarında dört faktöriyel. Anlaşıldı mı? dört faktöriyel çarpı yedi faktöriyel cevabımız Ceyhan. dört farklı matematik ve beş farklı fizik kitabı yan yana dizilecek. Kaç farklı şekilde dizilebilir? Burada şart var mı? Hayır. Yani yan yana bir şey demiş mi? Hayır. O zaman dört beş daha dokuz tane kitap var. dokuz kitabı dokuz faktöriyel şeklinde sıralayabiliriz. Eyvallah. Bakın aynı soru. Bu sefer demiş ki aynı türden kitaplar bir arada olacak. Hmm. dört tane matematik kitabı var. beş tane de fizik kitabı var arkadaşlar. Aynı türden kitaplar yan yana olacak. Yani matematik kitapları yan yana olacak. O zaman matematik kitaplarını bağlıyorum. Bir tane varmış gibi düşüneceğim. Fizik kitapları da yan yana olacak. O zaman fizik, fizik kitaplarını bağlıyorum. Bir tane fizik kitabı varmış gibi düşüneceğim. bir artı bir, iki tane nesne varmış gibi düşüneceğiz. İki kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Ya da iki kitap kaç farklı şekilde dizilebilir? iki faktöriyel. Görevim bitmedi, çarpmaya devam. Bu dört tane matematik kitabı yan yana ama bunlar kendi aralarında da sıralanmazlar mı? Evet. dört tane matematik kitabı kendi aralarında dört faktöriyel kadar sıralanabilir. beş tane fizik kitabı yan yanadır. Bunlar kendi aralarında kaç farklı şekilde? beş faktör, beş faktöriyel şeklinde. Cevabımız iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel. Yani Bursa. üç kız beş erkek öğrenci, kızlar ve erkekler kendi aralarında yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Eyvallah, hoştur. üç tane kız var ve beş tane de erkek var. Kızlar kendi aralarında yan yana olacak. Bağlıyorum. Bir kişi varmış gibi düşüneceğim. Erkekler kendi aralarında yan yana olacak. Bağlıyorum. Bir kişi varmış gibi düşüneceğim. bir artı bir, iki kişi, iki faktöriyel. Görevim bitmedi, çarpmaya devam. Kızlar kendi aralarında üç faktöriyel. Erkekler kendi aralarında beş faktöriyel. Cevabımız bu olacak. Yani cevap ne oluyor? iki, üç, beş var mı? Valla var. Ah. Zor mu? Ya var ya, çocuk oyuncağı. Anne, baba ve altı çocuklu bir aile yan yana sıralanıp fotoğraf çektireceklerdir. Anne baba arasında en küçük çocuk olması şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Yola hoştur. Arkadaşlar anne baba ve altı çocuk var. O zaman anneyi yazdık. Babayı yazdık. Bir de altı çocuk var arkadaşlar. He, altı çocuk var ama en küçük çocuk anne ile baba arasında olacak. En küçük çocuğa ne diyelim? Ç bir diyelim arkadaşlar. Şimdi altı çocuktan en küçüğünü buraya oturtmuşsak geriye beş çocuk kaldı. Onlar da dışarıda olacak demek ki. Ç iki, çocuk üç, çocuk dört, çocuk beş. bir, iki, üç, dört. He, bir tane çocuk daha, çocuk altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çocuk var. En küçük çocuğa Ç bir dedim. En küçük çocuk anne ile baba arasında olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, en küçük çocuk anne ile baba arasında olacak mı? Evet. Yani burası bir gruptur. O yüzden buraları hemen bunları bağlıyorum. Burada sanki bir kişi varmış gibi düşüneceğiz. O zaman burada sanki bir kişi varmış gibi düşüneceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi oldu. altı kişi kaç şekilde sıralanabilir? altı faktöriyel. Görevim bitti mi? Hayır. Çarpmaya devam.
Bunları hepsini sıraladım. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar da bunları bağladığım için bunlar da kendi aralarında sıralanmazlar mı? Evet. Çarpı ne diyeceğim? üç faktöriyel mi diyeceğim? Hayır, hayatının hatasını yapma. üç faktöriyel demeyeceğim. Küçük çocuk zaten anne ile baba arasında olacak. Burada anne ile baba küçük çocuk etrafında yer değişecek. O zaman anne ile baba kendi aralarında kaç farklı şekilde sıralanabilir? iki faktöriyel. Bunlara da dikkat ediyorsunuz. altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. iki faktöriyel zaten ikidir. iki çarpı altı faktöriyel de yazabiliriz. Eyvallah. Vakit kaybetmeden devam ediyorum. Aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana o dizilecek. Ali ve Veli yan yana olacak şekilde kaç farklı şekilde dizilebilirler? He. Ali, Veli. Aralarında Ali ve Veli de bulunduğu altı kişiden bahsetmiş. altı kişiden Ali ile Veli'yi çıkarttık. Burada geriye kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı ama değil mi arkadaşlar? dört kişi kaldı. Eyvallah. Bakın Ali, Veli dört kişi daha altı kişi oldu. Çünkü aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi. Bunu anladınız. Ali ile Veli yan yana mı olacak demiş. He. O zaman Ali ile Veli hemen bağlıyorum. Burada bir kişi varmış gibi düşüneceğiz. bir, dört daha beş kişi beş faktöriyel çarpı Ali ile Veli kendi aralarında iki faktöriyel. Cevabımız iki çarpı beş faktöriyel. Aha. Bu, bu aynıdır ha. iki faktöriyel ikidir, anladım. Çok güzel. Aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana dizilecek. Aynı soru. Ali ile Veli yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilirler? İşte arkadaşlar, işte arkadaşlar, işte arkadaşlar. Yan yana olmamak diyorsa tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarıyoruz. Ne demek istiyorum? Yazalım. Tüm durum, tamam arkadaşlar, tüm durum eksi istenmeyen durum. İstenmeyen durum. Şimdi bu soruyu yavaş yavaş anlatacağım çünkü önemli arkadaşlar. Tüm durum ne? Bu olmasaydı yani aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi var ya, altı kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? altı faktöriyel. Öyle değil mi? Evet. Bu ne? Tüm durum. Yani bu durumlarda bazılarında Ali ile Veli yan yana, bazılarında Ali ile Veli yan yana değil. Bundan neyi çıkaracağım? Ali ile Veli'nin yan yana olma durumunu çıkaracağım. E Ali ile Veli yan yana kaç farklı şekilde oturabilirler? Bir önceki soruda bulmuştuk arkadaşlar. Şuydu. Ya da bir daha bulalım. Yani şöyle diyelim. Ee, Ali var, Veli var, bir de dört kişi var değil mi arkadaşlar? Toplam altı kişi var. dört, beş, altı. Ali ile Veli yan yana olsaydı kaç farklı şekilde sıralanacaktı? Bunları bağlayacaktık. Bir kişi sayacaktık. bir, dört daha beş faktöriyel çarpı Ali ile Veli kendi aralarında iki faktöriyel. beş faktöriyel yüz yirmidir. yüz yirmiden ya da yazalım. beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel arkadaşlar. Bu ne? İstenmeyen durum. Ali ile Veli'nin yan yana olma durumudur. Tüm durumlardan Ali ile Veli'nin yan yana olma durumunu çıkarırsak Ali ile Veli'nin yan yana olmama durumunu buluruz. Anlaşıldı mı? Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Tüm durum eksi istenmeyen durum çok önemlidir. Notunuzu aldınız. Buraya hesaplayalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Faktöriyeli bir şey var.
altı faktöriyeli altı çarpı beş faktöriyel diye yazabilirim. Eksi. E burası da zaten iki çarpı beş faktöriyeldir. O zaman beş faktöriyel ortak parantezine alırsam ya da altı elma ile iki elmanın farkı altıdan iki çıkar dört çarpı beş faktöriyel olur. Değil mi? Cevabımız dört çarpı beş faktöriyel. Aha, aha. Geldik altmış dördüncü soruya. Aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana dizilecek. Ali sıranın başında ve Veli sıranın sonunda olması koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilirler? Toplam kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var. Hmm. Arkadaşlar sıranın başı bu taraf olsun. Sıranın sonu da bu taraf olsun. Şimdi burada özellikle belirtmiş. Ali sıranın başında olacak. Yani Ali burada olacak. Veli de sıranın sonunda olacak. Veli de burada olacak. E şimdi Ali'nin yeri sabit. Veli'nin yeri sabit. Bunlar asla yer değişemezler ki. O zaman geriye kaldı bunlar. Bunlar kaç, yani aradakiler kaç farklı şekilde? Arada dört kişi var. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanabilirlerse bu kadar farklı şekilde Ali sıranın sonunda, başında, Veli sıranın sonunda olur. O zaman cevabımız dört faktöriyel. Eyvallah, yani yirmi dört. Ne güzeldir. Aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana dizilecektir. Allah Allah. Sabahta Ali Veli Ali Veli bizi mahvettiniz ya. Biri sıranın başında, diğeri sıranın sonunda olması koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilirler? Hocam bir önceki soruyla aynı mı? Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıranın başı burası, sıranın sonu burası olsun. Şimdi burada hangisi sıranın başında, hangisi sıranın sonunda bilmiyoruz. Örneğin bir öncekinde Ali sıranın başında, Veli de sıranın sonunda olsun. Bir önceki soru gibi. O zaman bu dört kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? dört kişi. dört faktöriyel. İşim bitmedi. Burada Ali, burada Veli de olabilir. O zaman Ali ile Veli kendi aralarında kaç farklı şekilde sıralanabilirler? iki faktöriyel. Anlaşıldı? Bu yirmi dörttür. yirmi dört çarpı iki cevabımız kırk sekiz oluyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Normalde şöyle düşünün. Ali sıra, Veli sıranın sonunda, Ali sıranın başında. Bu dört kişi kaldı. dört kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? dört faktöriyel. Yani yirmi dört farklı şekilde Veli sıranın sonunda, Ali sıranın başında olacak. E yirmi dört farklı şekilde de Veli sıranın başında, Ali sıranın baş sonunda olacak. Toplayın kırk sekiz. Öyle de yapabilirsiniz. Eyvallah. Aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana dizilecektir. Kardeşim yeter ya. Ali Veli'nin daima solunda olması şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilirler? He. Çok önemli bir soru arkadaşlar. Bu soruda var ya way diyeceksiniz. Şimdi bütün algılarınızı açın. Lütfen kendinizi biraz silkeleyin. Şimdi gelin birlikte çözelim. Toplam altı kişi var değil mi? Ali ile Veli dahil. Toplam altı kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Yani bir hiçbir şart olmasaydı. Deseydi ki aralarında Ali ve Veli de var. Toplam altı kişiler bunlar. Kaç farklı şekilde sıralanabilir? altı faktöriyel diyecektik. Yani yedi yüz yirmi. Arkadaşlar bunlar normalde yedi yüz yirmi farklı şekilde sıralanabilirler, dizilebilirler. Buraya kadar var mı bir sıkıntı? Hayır. İşte bu soru çok özeldir sevgili arkadaşlar. Ali Veli'nin daima solunda olacak. E şimdi bu yedi yüz yirmi sıralamanın yarısında Ali Veli'nin sıra-, solunda olur. Geriye kalan yarısında da Veli Ali'nin sırasında yar-, solunda olur. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman yedi yüz yirminin yarısı üç yüz altmış.
Hocam anlamadım. Biliyorum. Şimdi mesela bu soruyu boş versen, bu soruyu boş ver. Tamam, bu soruyu boş ver. A, B, C. Şimdi Ali ve Burak, öyle düşünün. Bunları sıralasana. altı faktöriyel, yani üç faktöriyel altı farklı şekilde sıralanabilir değil mi? Yani şöyle olabilir. A, C, B. Sonra B'yi başa getir. B, A, C. Sonra e, B, C, A. Sonra C'yi başa getir. C, A, B. Sonra C, B, A. Ne yaptım? Şu an soruyu boş ver. Ben farklı bir şey. A, B, C'yi bu şekilde sıralayabiliriz. Ya da e, üç faktöriyel altıdır. altı farklı şekilde sıralayabiliriz. Gerçekten bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi A ve B'ye bakın. Kaç tanesinde A B'nin solundadır? Kaç tanesinde B A'nın solundadır? E burada A B'nin solunda. Burada A B'nin solunda. E, burada A B'nin solunda. Bak bir, iki, üç. üç tanesinde A B'nin solundadır. Geriye kalan üç tanesinde de B A'nın solunda olacak. Bak burada e, nerede? Şurada B A'nın solunda, B A'nın solunda, B A'nın solunda. Yani üç faktöriyel altı ya, altı farklı şekilde bunlar sıralanabilir. Bunun yarısında A B'nin solundadır. Yarısında da B A'nın solundadır. Benzer şekilde yarısında A C'nin solundadır. Yarısında da C A'nın solundadır. Benzer şekilde yarısında B C'nin solundadır. Yarısında da C B'nin solundadır. Mantığını anladınız mı? İşte bu basit örnekler üzerinde bakın, sorulara takıldığınız zaman küçük küçük örnekler üzerinde bir anlamaya çalışın. Zaten yaparsınız. Toplam altı kişiler, altı kişi altı faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Yani yedi yüz yirmi. Bu yedi yüz yirmi sıralamanın yarısında, yani yarısı üç yüz altı, üç yüz kaç eder? üç yüz altmış. üç yüz altmış sıralamada Ali Veli'nin sıra solunda olacak. yedi yüz yirminin yarısı üç yüz altmış. Geriye kalan üç yüz altmışın yarısı üç yüz altmış sıralamada da Veli Ali'nin solunda olacak. O yüzden cevabımız üç yüz altmış. Umarım anladın. Güzel bir soruydu. Aralarında Ali, Veli ve Deli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana koltuğa oturacaklar. Vey, Deli de geldi ha. Ali, Veli ve Deli'nin bir arada oturacağı kaç farklı oturma şekli vardır? Arkadaşlar aralarında Ali, Veli'nin, Deli'nin de bulunduğu altı kişi. Toplam altı kişi yoklar mı? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın Ali, Veli, Deli yan yana oturacak. Eyvallah, hoştur. Ali, Veli, Deli'yi bağlayalım kendimize. Aa, aha. Bunları bir kişi sayalım. Çünkü bunlar yan yana diyor. O zaman toplam bir, iki, üç, dört kişi varmış gibi düşüneceğiz. dört kişi kendi aralarında dört faktöriyel sayısı kadar sıralanabilir. Çarpı işim bitmedi. Ali, Veli, Deli yan yana oturacak ama bunlar da kendi aralarında üç faktöriyel. Anlaşıldı? Yani cevabımız üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel Adana. Eyvallah. Aralarında Ali, Veli ve Deli'nin de bulunduğu altı kişi yan yana koltuğa oturacaklar. Ali, Veli ve Deli'nin herhangi ikisi yan yana oturmayacağına göre kaç farklı şekilde oturabilirler? Hmm. Arkadaşlar bu sefer bu bunun tam tersi. Hocam tüm durum eksi istenmeyen durum mu yapacağız? Hayır. Öyle yaparsak tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartırsak belki de ikisi yan yana gelebilir. Burada herhangi ikisi yan yana gelmek istemiyor. Bunlar düşman.
Arkadaşlar toplam altı kişi var. Öyle değil mi? Ali, Veli, Deli'yi çıkartın. Geriye kaç kişi kaldı? Bakın geriye kaç kişi kaldı? Ali, Veli, Deli bir altı kişi varsa gerisi ne olsun arkadaşlar? Örneğin e, insanlar var. Yani üç insan var. bir, iki, değil mi arkadaşlar? üç. Bunlar kim? Bergüzar, Gülizar, bilmem Sergüzar. Yani üç kişi var. üç kişi de burada, toplam altı kişi var. Sevgili arkadaşlar bu tarz durumlarda, bakın bu tarz durumlarda bunları ilk önce oturtuyorsunuz. Eğer şey diyorsa herhangi ikisi yan yana oturmayacağına göre. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Ali ile Veli küsler, Veli ile Deli küsler, Ali ile Deli küsler. Yani bunlar üçü de birbirleriyle düşmanlar. Bunlar yan yana gelmek istemiyorlar. Gelirlerse kavga çıkacak, başımız ağrıyacak. Anlaşıldı mı? Maç izleyeceğiz. Biz istemiyoruz. Bunlar yan yana gelmesinler. Aynı evde de oturmak zorundayız. Şimdi sevgili arkadaşlar bu üçünü oturtacaksınız İlk önce bu tarz durumlarda. Yani Ali, Veli, Deli hariç geriye kalan üç kişiyi üç kişiyi oturtacağız. Bu üç kişiyi kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? üç faktöriyel. İşim bitti mi? Hayır. Çarpmaya devam. Peki işim ne kaldı işim? Ali, Veli, Deli'yi de oturtacağız. Şimdi Ali'ye diyoruz. Ali sen nereye oturacaksın? Ali diyor ki ya buraya oturabilirim, ya buraya oturabilirim, ya buraya oturabilirim, ya buraya oturabilirim. Bunların üstüne oturamaz. Değil mi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört farklı yere oturabilir Ali. O zaman çarpı dört. Görevim bitti mi? Hayır. Çarpı. Ali'yi oturttuk sevgili arkadaşlar. Diyelim ki Ali buraya oturdu. Hı hı. Yani bir yeri kullanacak artık. Hocam neden dört faktöriyel demediniz? dört faktöriyel ne dört faktöriyel? Ali zaten bir, iki, üç, dört yere oturabilir. Niye dört faktöriyel? Yani Ali ya buraya oturacak, ya buraya oturacak, ya buraya oturacak, ya buraya. dört seçenek var. Ne faktöriyeli? Ezber gitme kardeş. Ezber gitme. Ali'ye oturduk. Veli'ye geldi sıra. Veli'ye diyoruz. Veli sen nereye oturacaksın? Veli diyor ki valla beni Ali'nin yanına oturtmayın. Nereye oturtursanız oturtun. Beni Ali'nin yanına oturtursanız belki kavga çıkacak. Biz konuşmuyoruz. O zaman Veli'ye diyoruz ki ya sen buraya oturacaksın, ya buraya, ya da buraya oturacaksın. Yani bir, iki, üç farklı seçenek var senin için. Çarpı üç. Çarpı. Şu an ne yaptım? Veli'yi de oturttum arkadaşlar. Veli nereye otursun? Örneğin Veli de diyelim ki buraya otursun. Fark etmez, bir yere oturacak. Deli'ye diyoruz. Nereye oturacaksın Deli? Deli diyor ki Ali ile Veli'nin yanına kesinlikle oturtmayın. Ha, bir de bunların üstlerine de beni oturtmayın. Ben ya buraya oturacağım ya da buraya oturacağım. Çünkü iki tane seçenek kaldı zaten. Çarpı iki. Anlaşıldı mı? Cevabımız bu arkadaşlar. Güzel bir soru. üç faktöriyel altıdır. Buraya da hesaplayalım. dört kere üç on iki çarpı iki yirmi dört. altı kere yirmi dört sonu dört ile biten bir şey. yüz kırk dört mü yoksa? altı kere dört yirmi. Evet. Cevabımız Denizli. Harikasın. altı kız ve beş erkek öğrenci düz bir sırada her iki kız arasında bir erkek öğrenci olma koşuluyla kaç farklı şekilde yan yana sıralanabilirler? Arkadaşlar bakın bu tarz durumlarda bir önceki soruya benzerdir aslında. İlk önce yani bu tarz bir şey soruyorsa şunu yapmanız gerekiyor. İlk önce e, normal insanları oturtun. Daha sonra aralara serpin. Ne demek istiyorum? Burada her iki kız arasında bir erkek olacak mı? Evet. İlk önce kızları oturtalım arkadaşlar. Kızları oturtalım. Gel bakalım Ayşe.
Gel bakalım Emel. Gel bakalım Işık. Gel bakalım Bergüzar. Gel bakalım Gülizar. Kaç kişi oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir kişi daha. O kim olsun? Aa, ah, Serfizar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kıza dedik ki siz oturun. Ve kaç farklı şekilde oturabilirsiniz arkadaşlar? Kaç farklı şekilde yan yana sıralanabilirsiniz? Bunlar da diyor ki biz altı kişiyiz kendi aramızda altı faktöriyel kadar sıralanabiliriz. Şimdi görevim bitmedi, çarpmaya devam. Sıra geldi erkekleri oturtmaya. Şimdi bu erkekler nerelere gelecek arkadaşlar? Şuradaki aralara gelecek. Pardon, pardon, pardon. Ee, her iki kız arasında bir erkek gelecek. Yani erkekler şu aralara gelecek sevgili arkadaşlar. Zaten bir, iki, üç, dört, beş tane yer kaldı. Bu beş, beş tane ara var. Erkekler buralara gelecek arkadaşlar. Şimdi birinci erkeği getiriyoruz arkadaşlar. Birinci erkek nereye oturacak? Yani diyelim ki A, B, C, D, E. beş tane erkek var. Ben artık böyle ifade edeyim. Mesela ben burayı nereye oturtabilirim? Burası, bu ya buraya gelecek, ya şuraya gelecek, ya şuraya gelecek, ya şu araya gelecek, ya da şu iki kız arasına gelecek. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Bu kişi yani Ali beş farklı şekilde oturabilir. Görevim bitmedi, çarpmaya devam. Ali'yi oturttuk arkadaşlar. Ali nereye geldi? Diyelim ki buraya geldi. Sıra buraya geldi. Burak sen nereye oturacaksın? Burak diyor ki ya buraya ya buraya ya buraya ya buraya. Yani bir, iki, üç, dört yer kaldı. Çarpı dört. Anlaşıldı? Çarpı. Buraya da oturttuk. Burak da buraya gelsin diyelim. Hocam Burak nereye, niye buraya gelmedi? Belki buraya gelebilir. Abi her iki kız arasında bir erkek olacak diyor. Anladın? Ee, Ceyhan sen nereye geleceksin? Ya buraya ya buraya ya buraya. Üç farklı yer kaldı Ceyhan diyor. Niye soruyorsun bana? Deniz sen? Deniz diyor ya kardeşim bana sormayın. Zaten iki farklı yer kalmış. İki yere gelebilirim. Aha buraya geldim diyelim. Ee, bu ne? E, sen de buraya gel. Ah, bir tane kaldı. Anlaşıldı? Vay vay. altı faktöriyel nedir? Bu ne kadar zordur ya. altı faktöriyeldir. beş, bu da beş faktöriyeldir ha. Eyvallah. O zaman cevabımız beş faktöriyel çarpı altı faktöriyel. Hı. Ya bunu şöyle de yapabiliriz ha. Ben kendimi çok kastım arkadaşlar. Kızlar altı faktöriyel. Erkekler de zaten şuradaki aralara gelmeyecekler mi? Evet. Buradaki aralarda beş tane erkek kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? beş faktöriyel. Eyvallah. Ben boşu boşuna kendimi perişan ettim. Yöntem kelimesinin harfleri kullanılarak anlamlı ya da anlamsız altı farklı, altı harfli kaç farklı kelime oluşturabiliriz? Arkadaşlar bakın bu tarz durumlarda da dikkat etmeniz gereken olay şudur. Bunların hepsi birbirinden farklı mı? Bu harflerin hepsi birbirinden farklı mı? Evet. Tekrarlı olsaydı mesela diyelim Y burada da Y olsaydı o zaman tekrarlı permütasyon olacaktı. Tekrarlı permütasyonu daha sonra göreceğiz. Çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar aslında diyor ki bunları yer değiştirerek kaç farklı şekilde dizebilirsiniz. Yani bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı harfler. Sanki burada altı insan var. Bu altı insanı kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? E altı faktöriyel. E valla cevap yedi yüz yirmi. E budur valla.
Sevgili arkadaşlar yetmiş birinci sorudayız. Zeyd'in kelimesinin harfleri kullanılarak E ile başlayıp D ile biten altı harfli kaç farklı kelime oluşturabiliriz? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Öyle değil mi? Evet. Ne yapacakmışım? D ile biten, E ile başlayan. He, E ile başlayacakmış. Yani bu E ile başlayacakmış. D ile de bitecekmiş. E geriye Z, Y, D, Z, Y, I, N. Onlar da buralara gelmeyecek mi arkadaşlar? Bunun yeri zaten burada. Bunun yeri zaten burada sabit. O zaman bu dört tanesini, aradaki dört tanesini kaç farklı şekilde sıralayabilirsek o kadar farklı kelime çıkar. E ile başlayıp D ile biten. O zaman cevabımız dört faktöriyel. Eyvallah. Çocuk oyuncağı ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayısının rakamları kullanılarak yazılabilecek yedi basamaklı sayılardan kaç tanesi üç ile başlayıp yedi ile biter? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kendime keyif etmişim hani, güzel bir konudur ya. Arkadaşlar yedi basamaklı sayılar yazacağız bunları kullanarak, yani bunların yerlerini de- değiştirerek. Tamam. Diyor ki üç ile başlayacak, yedi ile bitecek. E tamam. Bakın üç ve yediyi kullandım. Geriye kalan beş tane sayı bu aralara gelecek. Bunun yeri zaten sabit. Bunun yeri zaten sabit arkadaşlar. O zaman bu geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş tanesi var ya. Bu beş tanesini kaç farklı şekilde sıralayabilirsek o kadar farklı üç ile başlayıp yedi ile biten sayı olmaz mı? Evet. O zaman cevabımız beş faktöriyel. He valla yani yüz yirmi. Aha. Biraz zor sorun ya. Böyle çocuk oyuncağı olmaz. Ve bitirmişim ha. Sevgili arkadaşlar böylelikle beşinci adım mıydı bu? Bir bakayım. Evet, beşinci adım oluyor arkadaşlar. beşinci adımı da tamamlamış olduk. Bir sonraki adımımız dairesel permütasyon arkadaşlar. altıncı adımda dairesel permütasyon işleyeceğiz. Dairesel permütasyon arkadaşlar son zamanlarda çıkmıyor. Yani gördüğümüz kadarıyla son birkaç yıldır ÖSYM sormuyor. Sormayacağı anlamına gelmez. Biz yine de öğrenelim. Zaten basittir. Bilmemiz gerekenleri ben size vereceğim. Şimdi kendimize biraz ara verelim sevgili arkadaşlar. Balkona çıkıp bir hava alalım. Balkonumuz yoksa camdan başımızı çıkartacağız. Kendimize biraz hava alacağız. Biraz çay içeceğiz. Ee, çay eğer zararlıysa içmeyin. Biraz su içeceğiz. Ondan sonra geleceğiz kendimize altıncı adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.